Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. Hüdapar'dan Mısır tepkisi. İdamlar devam ederken normalleşme doğru değil. Değerli izleyenler, geçen hafta on yedi masum insanı idam eden, bin iki yüz seksen sekiz kişiyi de idam cezasıyla yargılayan Mısır cuntasıyla ilişkilerin normalleşmesinin doğru olmadığını söyleyen Hüdapar sözcüsü Şehzade Demir, bu idamlara gereken tepkinin gösterilmesi çağrısında bulundu. Hüdapar Genel Sekreteri Şehzade Demir, dış gündeme dair yaptığı açıklamada, Yemen'de siyasi müzakere, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermeni soykırımı oyunu ve Mısır cuntasının idam cürümleri gibi konu başlıklarını değerlendirdi. iki bin on beş yılında başlayan Yemen İç Savaşı'nın bugüne kadar on binlerce sivilin çeşitli sebeplerle hayatını kaybetmesine sebebiyet verdiğine dikkat çeken Demir, vekalet savaşı sahasına dönüşmüş ülkede daha fazla sivil kaybın yaşanmaması için ivedilikle siyasi müzakere süreci başlatılmalıdır. Yemen Savaşı'nda aktif rol oynayan İran ve Suudi Arabistan'ın siyasi müzakere çağrıları önemlidir. Ancak müzakere sürecinin başlaması ve sonuç verebilmesi için çatışan taraflara bu yönde baskı yapılmalıdır. Tam ateşkes sağlanmadığı sürece müzakere sürecinin başarıya ulaşması mümkün değildir. Bu açıdan askeri destek kesilerek taraftar ateşkese mecbur bırakılmalı, sivil bölgelere yönelik ambargonun kaldırılması sağlanmalıdır. Aksi takdirde insanlık krizini sona erdirmek mümkün olmayacaktır. Bu açıdan Suudi Arabistan ve İran'ın Yemen'de iç barışın sağlanması noktasında somut adımlar atması büyük önem arz etmektedir dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermeni soykırım söylemini değerlendiren Demir, yıllardır İslam dünyasına katliam, işgal ve yıkım gerçekleştiren A B D, bin dokuz yüz on beş yılındaki tehciri yüz altı yıl sonra soykırım şeklinde nitelendirerek Türkiye'yi Siyonist oyunun içine çekmeye çalışmaktadır. Orta Doğu Barış Planı adıyla Siyonistleri bölgede kalıcı hale getirmeye çalışan, şantajlarla bölge ülkelerine normalleşme ihanetine ortak eden A B D, Türkiye'yi de Siyonistlerle ilişkileri daha ileri seviyelere taşımaya zorlamak istemektedir. Ülkeleri şantaj ve yaptırımlarla yönlendirmeyi adet haline getirmiş A B D'ye boyun eğilmemelidir. Bir yandan müttefiklik propagandası yapıp, diğer yandan hançerleyen A B D'nin ekseninden ivedilikle uzaklaşılmalıdır. Özellikle Siyonist rejimle normalleşmeye dönük çabaları boşa çıkarmalı, A B D'nin Ermeni soykırım söylemine karşılık Siyonistlerin Filistinlilere uyguladığı soykırıma verdiği destek dillendirilmelidir ifadelerine yer verdi. Darbeci rejimin hayır ve bereket ayı olan Ramazan'ı dahi dinlemeden idamlara devam ettiğini hatırlatan Demir, geçen haftada on yedi masum insanı idam ederek yeni bir zulüm ve katliama imza attı.
seksen bir yaşında felçli ve yürüyemeyecek durumda olan bir Müslüman da polis merkezini basarak polis öldürmek iddiasıyla idam edilenlerden biriydi. Bu dahi suçlamalarla yargılamaların ne kadar gerçeklikten uzak, bir mizansenden ibaret olduğunu göstermektedir. Başta ihvan liderleri olmak üzere on binlerce masum insan zindanlarda çok ağır şartlarda tutulmaktadır. Cezası kesinleşen yetmiş altı kişi idam edilmeyi beklerken bin iki yüz seksen sekiz kişi de idam cezasıyla yargılanmaktadır dedi. Mısır'la ilişkilerin düzeltilmeye çalışıldığı bir süreçte bu idamların manidar olduğunu söyleyen Demir, Mısır'la ilişkilerin düzeltilmesi, zulüm ve katliamların durdurulması zeminine oturtulursa anlamlı olur. Darbeci rejime meşruiyet sağlanmasıyla ihvan başta olmak üzere muhalefete yönelik baskı ve idamların devam ettiği bir süreçte ilişkilerin normalleşmesi doğru değildir. Bu idamlara gereken tepki gösterilmelidir. Birleşmiş Milletler, uluslararası kurum ve kuruluşlar, Müslüman halklar ve yönetimler bu zulmün sona ermesi, idamların durdurulması ve zindandaki masumların bırakılması için cuntacı Sisi'ye her türlü baskıyı yapmalıdır şeklinde konuştu.